Evet, şu an yayında mıyız? Bir dakika. Aga şu an yayındayız değil mi? Bilmiyorum ama yayında olduğumuza pek de emin değilim. Galiba yayındayız şu an herhalde. Telefondan bakalım. Yayındayızdır. Herhalde. Aa, ne uyku vakti ya. Alt taraf saat onu geç, on, onu falan geçti. Evet. Yayındayız. <laughs> Şu an yayındayız gayet. Yeah. Yayına bakacağım ben şuradan. Telefondan yayına bak. Yayın mesajlarına bakacağım. Yayın sohbet. on altı abone olmuşuz bu arada ha. Çok iyi. on altı abone olmuşuz. Yupi, en son on dörttü.
Güzel. <laughs> Bizim için o kadar. Değil mi?
Evet. Şu an kimse yayında.
Ee,
Güzel. Let's go Kamada diyor merhaba. Merhaba. Merhaba diyor. Merhaba. İlk abonemiz. Let's go Kamada. Bir dakika, şu an şöyle yapınca tam ekranı algılıyor değil mi? Hı. Ya inşallah şu an tam ekranı algılıyordur ya. Hem bir yandan yayını açıyorum. Yayın donuyor.